Arkadaşlar. Yayın başlıyor. Canlı yayındasınız. Ahmet Salman Usta'nın Jcb 3CX Beko Loader'ıyla Öz Hatipoğlu İnşaat'ta bahçe tesviyesi, yani son rütüş bahçe düzenlemesi işlerini yaparken görüntülüyoruz. Gördüğünüz gibi düzenleme, temizleme, duvar dipleri, alan, saha, her şeyin. Hoş geldiniz beyler, hoş geldiniz. Hepiniz, herkes hoş geldi. Yok arkadaşlar, ben sürersem kim çekecek, ne izleyeceksiniz? Benim sürdüğümü nerede göreceksiniz? Çeken olması lazım, yorumlayan olması lazım, sizlerle konuşmak lazım. Ya. Sarı ya, sarı olduğu için seviyorum ben zaten, çiğdem gibi. Aleykümselam Dursun, Sezgin, Umutcan, Hafriyat Başı, kullanan adam Çorum Bayat Yoncalı, Ahmet Salman. Aleykümselam Mahmut. Tesviye, saha düzenlemesi. Temizlik tabii ki. Temizlik, düzenleme yani. Görüyorsunuz duvar diplerine varana kadar. Evet Umutcan. 2007, 3, 7, 10, 10 yıllık bir operatör. Pardon, 10 yıllık bir makina. 10 yaşında bir makina, dozer yani. 2007 arkadaşlar. Şu an Ahmet Salman Usta'nın kullandığı makina 2007 model, 2007 model Jcb 3CX Beko Loader. Sanıyorum 90 küsür beygir. Yüzü bulmuyor bunların beygiri. Ruhsatında yazan o. Elbette var arkadaşlar. Kerem Yıldız olarak tarayın ya da Kerem Usta diye tarayın, bulursunuz. Dal bakalım sorular Umutcan, hadi. Kabine geç da. Kabine geçersem çekemem. Biraz aşağıdan çekeyim sonra.
Kaç kaç makinenin önünden. Hop bak. Oradaki şeyi, oradaki çoğaltıyı ya da fazlalığı kovanın götüyle, poposuyla ezip götürüyor o tarafa doğru. Geriye doğru da sağ manevra, hafiften sola manevra yaparak sağa doğru kovanın ucunu binaya yaklaştırarak dipleri nasıl aldığını gördünüz. Geri tesviyeyle. Makinacılıkta, operatörlükte ince, şimdi şu dipler, şu dipler, ince çalışmalar, ince işler, zor işler, hassas işler. Bunları öğrenmek, bunları başarmak güzel şeyler. Her operatör başarabilir aslında. Sadece yorucu olur, sıkıcı olur, biraz yorar, biraz terletir adamı. Git gel git gel düzene sokana kadar. Hatta bazıları operatör olamıyor, zorlanıyor. İşte burada bu gibi yerlerde bunalır, pes eder. Teşekkürler Rüzgar Ağı oyunda. Aleykümselam Mertcan. Çok ince iş. Duvar dipleriyle Amerikan Siding görüyorsunuz montalaması falan. Çok güzel bir bina olmuş gerçekten. Öz Hatipoğlu'nun. Ustanın yanına binerek dikkatini dağıtmak istemem. En ufak bir dokunmada, vurmada çok büyük sıkıntı olacaktır. O yüzden arkadaşlar ustanın yanına binme işimi lütfen hoş görün. Daha sonraki videolarda, daha sonraki görüntülerde binerim. Dozer ne yapıyor? Dozer, dozer, dozer bina çevresi tesviyesi yapıyor. Bitmiş, yeni bitmiş 01 inşaatın çevresinde tesviye yapıyor. Düzenleme, bahçe düzenlemesi yapıyor. Peyzaj. Benim makinem en son sattığım makina 1996 modelde.
Oo, toz gitti ağzıma ya. Çok özür diliyorum. En son yazılan yorumu kaçırdım. Oradan bu tarafa doğru meyilli arkadaşlar. Görüyorsunuz biraz bozuk olan yere fazla belli olmuyor bile ama ustamız hemen fark etti. Buradan fazla malzeme götürüp oraya seriyor. Her yeri eşit istenilen kıvamda yapmaya çalışıyor. Herkesin en kolay işi bildiği iştir. Ya bildiğiniz işi yaparsınız ya da işi öğrenir, bilirsiniz, ondan sonra kolay olur. Arkadaşlar hiçbir iş zor değildir ya. Öğren için, öğrenen için, bilen için hiçbir iş zor değildir. O halde bilmeniz, öğrenmeniz lazım. Öğrendiğiniz zaman işin zorluğu mu olur? Ama bilmiyorsanız zordur tabii ki. Ha, iş çalışmak tabii ki zor. Ne iş yaparsanız yapın zor. Yani kimse severek çalışmaz. O ayrı konu. O ayrı konu tamamen. Ama işin zorluğu sadece öğrenene kadardır. Öğrendiğiniz için, bilen olduğunuz için, usta olduğunuz için o iş size kolaydır ve kolay. Yani her şey ustasına kolaydır. Sıkıntı yok. Görkem sor. Arkadaşlar sorularınız varsa alayım. Çıkacağım çünkü birazdan. Başka bir yere gideceğim. Aleykümselam yeni gelenler. Sorusu olan arkadaşımız vardı, sorsun. Başka bir yere gideceğim. Başka bir yerden yeni yayınlar açmaya çalışacağım. Umarım gittiğim yerden canlı yayın yine çeker. Yani 4.5 ya olur. Bakın bakın gördünüz mü? Ahmet Usta 3-5 santim farkla kovayı balkonun altına soktu.
Önemli değil arkadaşlar. Benim için like atmasanız da olur. Sıkıntı yok. Bazen her ne kadar istesem de siz o konulara takılmayın. Yeter ki ihtiyacı olan arkadaşların izlediğiniz şeyler veya video yayında kalacak. Daha sonra arayıp da mesela inşaat çevresinde tesviye nasıl yapılır diye öğrenmek isteyen arkadaşların bu videoyu bulması, yararlanması, içinizden bir kişi bile olsa bana dua etmesi yeterli. Hiçbiriniz beğenmezseniz de verdiğiniz beğenileri geri alsanız bile hiçbir önemi yok. Ben yayınlara devam edeceğim. Zaten ben iş makineleri videolarından hiçbir şey kazanmıyorum arkadaşlar. Gerçekten Allah şahit ki hiçbir şey kazanmıyorum. Kazandığım para mazotuma yetmiyor. Aracımda kepçe peşinde geziyorum ya, mazotuma yetmiyor. Ama ben yine de çekimlere devam ediyorum. Ben bu işe ilk göz ağrım, ilk başladığım andan beri yapıyorum. Bu işten çok dua aldım ve çok memnunum. Sıkıntı yok. Nasıl gidiyor? Sen de küçük Ceyhansın herhalde. Mehmet abinin oğlu musun? Allah kolaylık versin. Murat Efe sor bakalım. Aleykümselam Hasan. Yüksel Harfiyat'ın yanına. Az önce oradaydım. Moladaydılar arkadaşlar. Çekecek aksiyon yoktu. Park halindeydiler. O yüzden buraya geldim. Teşekkürler Umutcan. Teşekkürler Hasan Ak. İyiyim arkadaşlar. Şimdi çıkacağım birazdan. Yeni bir yere gideceğim. Yeni görüntüler bulmaya sizler için. Daha yararlı olmaya. Burak Efe kaçırdım. Bir şeyler yazdın ha Kerem Usta. Geçen konuştuk ya, verdiğim tekniklerle ısınması geçti mi? Isınması. Ha. Evet. Cihazın ısınması geçti. Bayağı fazladan açık programlarım falan varmış. Özellikle de arka plan parlaklığını, ışıklığını ben çok açmışım. Gereksiz yere yani çok fazla açmışım. O da makinamı ya da cihazımı aşırı ısıtıyormuş. Şimdi o sorundan kurtuldum elhamdülillah. Berat Efe Kapıcı. Evet, az önce yorumunu da kaçırdım. Bir şeyler sordun ama. Hangi cihaz? Şu an elimde çekim yaptığım cihaz minik. Yani iPhone 7. Normalde hiç ısınmaz. Canlı yayınlarda çok iyiydi özellikle. Ama bir gün canlı yayın yapamaz oldum. Isınmaktan cihaz kendisini emniyet alıp kapanıyordu. O da arka plan ışığını çok fazla açmışım.
Eyvallah Görkem Çabuk, teşekkürler. Oldukça yazacağım tabii ki arkadaşlar. Yerine göre ben sizlere faydalı olacağım. Yerine göre sizlerden faydalanacağım. Yani bilmediğim bir şeyi soracağım. Aranızda bilenler varsa hem bana yardımcı olacak, cevap verecek, hem de diğer arkadaşlarımızın da işine yarayacak, değil mi? Burada içine binemem Hasancığım. Burası hassas bir yer. Duvardı, balkondu, montalamaydı. Ustanın dikkatini dağıtırsam zaten patron kızgın gibi, ondan sonra vallahi topuklarıma sıkar. Kovalar beni buradan, atar. Burası ince iş, burası hassas iş. Burada ustanın dikkatini dağıtacak bir şeyler yapmıyoruz. Evet, elma yedi. Live Master'la video çeker miyim? <clears throat> Live Master'la video bilmiyorum ki. <clears throat> Sanıyorum çekemeyeceğiz arkadaşlar. Live Master şu an benden uzakta. Ve ben hiç kimseye video çekelim demiyorum arkadaşlar. Sizinle video çekelim. Onlar benim yeğenim, kardeşim. Ama hiç kimseye video çekelim demiyorum. Öyle bir talepte bulunmuyorum. Bulunmam da. Onlar da benden istemeyeceğine göre öyle bir şey olmaz. Yanlarına gitsem bile hatta sanmıyorum yani öyle bir şey olmayacak. Hayır. Şahin duruyor arkadaşlar. İsteyene satabilirim. Son fiyatım 7000 lira. İyi söyledim mi? 3000 lirada Kerem Usta'nın meşhur Şahin'i olması primi 10.000 lira. Nasıl fiyat?
Dibe sıkıştırma dibe. Oralara kutu yapılacak.
Geçin geçin, sıkıntı yok.
Yüzlük boruyla buraya logar yapıp dışarı vereceğiz binanın çatı suyunu.
Baba kızgın mı? Fazla yaklaşmayın. Ben de haşlamasın.
Bir tane kafanı tut da çevirmesin de bu işler. Ha? Ha? O kadar.
Toprağı ne yapalım?
Hangi?
Toprağı ne yapacağız?
Şunu mu? Al bunu yukarıya doğru ser.
Çok gelmez mi?
Al da ser ser şuna doğru ser bakalım diyor.
Çok gelmez mi oraya?
Nereye?
Kardeş.
Çok gelirse alan dışarı. Oraya koy bakalım. İstersen şunları kaldır da bunları kaldır da. Bunları kaldır al al.
Takım tutmuyorum.
Oraya öyle atma.
Arkadaşlar. Şimdi çıkıyorum. Yeni bir makine bulacağım. Yeni bir çekimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.